Selamünaleyküm arkadaşlar. Çekiliş videosuna hoş geldiniz. Çekiliş için yapmanız gerekenleri video içinde anlatacağım. Analizi ve çekilişimizi kaçırmamak adına videoyu çok dikkatli dinleyiniz ve kanala abone olunuz. Size geçen haftaki analizimde Abdurrahman Gazi'nin ölmeyeceğini ve Balgay'ın Osman Bey'le işbirliği yapacağını nokta atışı ile söylemiştim. Şimdi de size gelecek bölümle ilgili bomba tüyolar vereceğim. Yavaş geçen bir bölümle birlikte daha hızlı geçecek bir 18. bölüm izleyeceğiz. Neden mi? Çünkü diziye yeni oyuncular dahil olacak. Aynı zamanda diziden ayrılacak oyuncular olacak. Merak etmeyin, hepsini sıra sıra söyleyeceğim. Ama öncelikle işlerin epey karışacağı Kuruluş Osman 18. bölümde kaledeki Sofya'nın gizlice kurduğu plana bakalım. Sofya'nın kardeşi Helen'e verdiği görevde küçük bir ayrıntı var. Bu küçük ayrıntı 18. bölümde çok şeyi değiştirecek. Sofya, Helen'in Bizans'tan yola çıkan Prenses Adelpha'nın bir grup askerle peşine düşmesini istedi. Ardından şimdi söyleyeceklerimi iyi dinle diyerek o sahneyi orada kestiler. Söyleyeceklerimi iyi dinle dediğine göre önemli şeyler söyleyecekti demek ki. Fakat sahne bittiği için göremedik ve koca dizi boyunca o sahneyi tekrardan göstermediler. Ebubekir Sıddık'ı da zaten yalandan Osman Bey'in izini sürmesi için gönderdiler. Zaten Sıddık'ın yani Salvador'un hain olduğunu bile bile neden ormana Osman Bey'in izini aramaya gönderdiler? İşte burası çok önemli. Çünkü Sofya'nın Helen'e söyleyecekleri o kadar önemliydi ki Sıddık'ın bunu hiçbir şekilde duymasını istemediler. Ayrıca Helen'in kaleden bir grup askerle ayrılmasıyla Sıddık'ın Osman Bey'e haber vermesini de istemedikleri için Sıddık'ı yani Salvador'u güya Osman Bey'in izini sürmesi için gönderdiler. Peki ama Sofya Helen'e bu kadar önemli ne söyledi ki? Sofya Helen'e bize gösterilmeyen sahnede Prenses Adelpha'yı takip etmesini fakat dikkatli olmasını ve Osman Bey'in de Prenses Adelpha'nın peşinde olduğunu, o yüzden Prenses Adelpha'yı kaçırıp üzerine de Prenses Adelpha'yı kaçıran sanki Osman Bey'miş gibi arkasında iz bırakmasını söyledi. Çünkü Osman Bey Boran Alp'e Prenses Adelpha'yı obaya götürmesini söyledikten sonra koca bölüm boyunca ne Boran Alp'i gösterdiler, ne Prenses Adelpha'yı gösterdiler, ne de Boran Alp ile Prenses Adelpha'nın obaya vardığını gösterdiler. O yüzden Sofya'nın emriyle Helen'in Prenses Adelpha'yı kaçırdığını düşünüyorum. Peki hem Cengiz Han yasalarını elinde tutan hem de Prenses Adelpha'yı kaçıran Sofya'nın büyük planı nedir?
O konuyu da anlatacağım. Ama önce Balgay'ın Osman Bey'e, Osman Bey'in Balgay'a, Bamsı Bey ile Gündüz Bey'in Alişar Bey ile Dündar Bey'e, Dündar Bey ile Alişar Bey'in Kayı Obası'na kurduğu tuzağa bir bakalım. Tuzak ki hem de ne tuzak. Videonun başında da söylediğim gibi Kuruluş Osman 18. bölümde ortalık iyice karışacak. Karışacak ki ne karışacak. Gündüz Bey Alişar Bey'in konağına gidecek. Gidecek lakin Dündar Bey Gündüz Bey'in cezasını keseceğiz demişti. Yani Dündar Bey Gündüz Bey'e açık açık tuzak kuracak. Ama Gündüz Bey de bunu bile bile boş boş gitmeyecek. Gündüz Bey Bamsı Bey ile konuşurken belanın üzerine gideceksin ki belayı def edebilesin gibisinden bir şey söylemişti. Yani Gündüz Bey'in de gizliden Alişar Bey'e bir tuzak kuracağı kesin. Gündüz Bey de Alişar Bey'e tuzak kurdu. O da tamam, o da tamam da Geyhatu'nun göndereceği orduya ne oldu? Yani Geyhatu'nun ordusunu nasıl durduracaklar? Yine bize 17. bölümde çok önemli bir detay verdiler. Bu detayda Geyhatu'nun göndereceği orduyu Alişar Bey'in emrine vereceğiydi. Eğer Alişar Bey'i kıskıvrak yakalarlar ise gelen ordu hiçbir şey yapamaz. Çobansız sürü misali. Fakat ben her ihtimale karşın Balgay ile Osman Bey'in Dündar Bey ve Alişar Bey'e ortak bir cenk yapacaklarını düşünüyorum. Yani Alişar Bey'in konağını basmaları yüksek bir ihtimal ve diziden ayrılacak olan büyük bir oyuncu daha. Diziden ayrılacak büyük oyuncu ise Alişar Bey olacak. Alişar Bey her halükarda 18. bölümde yahut en geç 19. bölümde diziden ayrılacak. Alişar Bey ölürken Dündar Bey nasıl kurtulacak? İşte tam o esnada Bahadır Bey giriş yapacak. Biliyorsunuz ki Bahadır Dündar Bey'in diğer oğlu. Ama bu konuyla ilgili size videonun sonuna doğru çok önemli bir şey paylaşacağım. Şimdi Balgay'ın derdi Osman Bey'in de dediği gibi Bizans'ı yıkıp ne kadar altın varsa ele geçirmek. Ha bir de Geyhatu'nun yerine geçmek istemesi. Bu da kuvvetli diğer ihtimal. Tamam da Balgay Geyhatu'nun yerine geçmek için ne yapıyor? Diziye dahil olduğu Balgay karakterinden beridir. Yapabileceği en büyük ve en akıllıca şeyi yapıyor. Bu konu biraz daha detaylı ama şimdilik söyleyebileceğim tek şey Balgay Osman Bey'in arkasındaki büyük güç olan Aksakalların kim olduğunu öğrenmek istiyor. Çünkü bu gizli yapılanma bütün sırların ortaya çıkacağı yer anlamına geliyor. Osman Bey'in bütün gücünü ortaya çıkarıp sırlarını ifşa ederse üzerine bir de Osman Bey ile birlikte Geyhatu'nun tahtını çökertmeyi planlayan Balgay ardından Bizans'a doğru daha emin adımlarla yürümeyi planlıyor.
İyi de Osman Bey ile işbirliği yapıp Osman Bey'i daha sonra yaşatacak mı? Hayır tabii ki de. Osman Bey'i de öldürmeyi planlıyor. Aynı şekilde Osman Bey de Balga ile işbirliği yapıp ondan yararlanıp en sonunda Balga'yı öldürmeyi planlıyor. Prenses Adelpha'nın Müslüman olması ve Geyhatu karakterini kimin oynayacağından önce 18. bölümde diziye veda edecek olan kişileri, Prenses Adelpha'nın kiminle evleneceğini ve Zöhre Hatun'u kimin öldüreceğini hepsini tek tek cumartesi günü gelecek olan videoda söyleyeceğim. Son olarak Turgut Alp yani Cengiz Coşkun ile ilgili konuşalım. Bir takım anlaşmazlıklardan kaynaklı diziden ayrılan İsmail Hakkı yani Samsa Çavuş izleyici gözünde büyük hayal kırıklığı yaşattı. Tabii ki bizim hayal kırıklıklarımız İsmail Hakkı'ya değil, senarist ve yapımcıya karşı. Hadi neyse, İsmail Hakkı diziden çıktı. Tamam da eyvallah. Fakat Turgut Alp nerede? Savcı Bey nerede? Veya 10 bölüm önce yolda olan Selcan Hatun'un obası nerede? Neden halen gelmedi? 2 bölüm önce söylenen Dündar Bey'in diğer oğlu Bahadır Bey'in kendisi veya obası Selcan Hatun'un obasından önce gelir ise saçmalamaktan nirvana yaparsınız benden söylemesi. Ayrıca buradan sayın yapımcıya sesleniyorum. Madem Samsa Çavuş karakterini diziden çıkarttınız, bari en azından Savcı Bey'i ya da Turgut Bey'i diziye dahil edin. Yani seyircinin isteklerini biraz göz önünde bulundurursanız bence iyi olur. Bunun bir de ikinci sezonu var. Benden söylemesi. Lütfen sizler de düşüncelerinizi yorumlarda belirtiniz. Çekiliş şartları kanala abone olup bildirim zilini açmak, bu videoyu beğenmek ve 2 adet ayrı ayrı yorum yapmak. Ne eksik ne fazla. Bütün şartlar bu kadar. Fazla fazla yorum yapmanıza gerek yok. 2 yorum yapmanız yeterli. Kanala abone olup bildirim zilini açmayı tekrardan söylüyorum unutmayınız. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.